Herkese merhaba. Neyi sevdim, neyi sevmedim serisinin bugünkü konuğu Golf GTI.
Efsane.
Volkswagen Golf GTI efsane değil mi?
Efsane. Yani.
Yani başından sonuna efsane.
Net efsane. Evet tabii. Ya bir segment yarattı. Yani.
Sadece Golf değil ama GTI de bir...
GTI.
GTI'den bahsediyorsun.
Yani tabii.
Tamam.
Yani Golf'ün çünkü ilk kompakt hatchback olması bana çok doğru gelmiyor. Daha önce Renault 4'ler var vesaireler var çok yakın boyutlarda. Ama GTI yani C segmenti, o zaman C segmenti bundan küçük tabii yani. Bugünkü Polo'dan bile küçük ilk Golf biliyorsun. O boyut o zaman C segmentiydi. C segmenti hatchback'in sportif versiyonu GTI, ilk kullanan da bu ismi zaten Volkswagen.
Peki.
Dolayısıyla asıl efsane, tamam Golf efsane ama şu 3 harf nettir yani.
GTI. Peki ben neyi sevdim, neyi sevmedim serisinde GTI'den var. Şimdi ben bir kere otomobilin GTI olması ve bu <laughs> otomobildeki GTI çizgilerini sevdim. Bak net.
Yani
Şu kırmızı tasarım, buradaki yan taraftaki GTI yazıları, koltuklardaki...
tabii yanlarda GTI'ler. Ama çok bağırmıyor. Bak çok bağırmıyor. Ben GTI'yim işte sade.
Zaten o yüzden sevdim. Böyle hani görmek isteyene ben buradayım diyen bir GTI tasarım var orada.
Aynen öyle.
Neyi sevmediğimi? O ses açma kapama böyle dokunmatikler falan var ya. O artık senden mi bulaştı bana bilmiyorum. Yani senden bulaştı o bana. Abi düğme yap değil mi?
Büyük ihtimalle.
Hani onu çok sevmedim ben.
Rahat ettir bizi.
Sen neyi sevdin, neyi sevmedin?
Ben şimdi dış tasarımda neyi sevdim? Sadeliği severim. Hatta gücünü belli etmeyen güçlü otomobili daha çok severim. Bu açıdan baktığın zaman evet. Yani hoşlanılmayacak bir otomobil değil ama teknik açıdan önemli bir noktası var bu otomobilin. Normal Golf'ten aerodinamik sürtünme katsayısı daha düşük. Normal Golf'ün 0.30 CD, bu otomobilin 0.275. Düşünsene yani tampon tasarımı işte daha farklı bir spoiler var burada.
Hı hı.
Arka tampon tasarımı vesairelerle aşağı çekmişler aerodinamiği, yani sürtünme katsayısını. Bu da tabii performansı etki ediyor. Yüksek hız performansını özellikle ve bununla birlikte otoyol hızlarında da yakıt tüketimi ve emisyonu da aşağı çekmiş oluyorsun.
Tam onu söyleyecektim. Emisyonu aşağı çekeceksin orada.
Yani iki türlü çalışıyor sistem. Ha neyi beğendim? Motorunu beğendim. Zaten eski nesilden gelip iyileştirilmiş bir motor bu.
Hibrit mi bu?
Değil.
Değil.
Abi tam saf, yani safkan benzinli motor.
İşte budur ya.
Bu. Yani 245 beygir, 370 Nm tork vesaire ama eskisine göre farkı enjektörler değişmiş, enjektör basınçları yükselmiş, içeride sürtünmeyle ilgili bir takım iyileştirmeler yapılmış.
Petrol kafalar bu arada like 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 yapıyor şu anda. Fark ediyorum bak, gördüm ben onu.
Ya daha detayları var da yani biraz da kullanırken anlatırız beğendiğimiz beğenmediğimiz şeyleri.
Peki. O zaman kullanalım.
Haydi.
Bak bununla başlıyorum. Sevdim. Abi işte bu anahtarlık ya.
Evet.
Hani imajı yeter. Bakar mısın abi? Şu güzelliğe bakar mısın ya? Böyle sallaya sallaya gezeceksin. Ha. Çok kolu tut diyorsun.
<laughs>
Evet, GT'nin kolunu sevdim. Kapı kolu gayet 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 sağlam, yeterli.
Daha gazlamadım bile, dur.
Ha.
Lastik ısıtıyoruz biraz. Evet.
Yapayım mı şu hareketi? <laughs>
Yok, bunlar da o kadar değil ya. 0-100 6.2 saniye. Yani elektrikler evet çok çabuk hızlanıyor birçoğu. Yani artık şaka gibi değerler var ama ya bir viraja girmeden önce vites düşürmek filan o başka bir keyif. O da elektriklerde yok.
Yok, evet.
İlla fren. Sadece fren.
Evet, neyi sevdin, neyi sevmedin? Ben şurayı söyleyeyim mi?
Söyle.
Şu görüntü benim için çok okeydir abi. Ve iç tasarımda şu vites konsolunun olduğu yer ve bu görüntü.
Ya işte ben de tam tersini düşünüyorum.
Ben burada okeyim. Bir tek o ses açma kapama, şu düğmeler falan, bu şu el kaydırma falan bu çok şey, ama şu görüntü beni mutlu eden bir görüntü.
Ha böyle el kaydırma falan. Yani ben de tam tersini düşünüyorum. Yani şuradaki direksiyondaki basit bir GTI logosu, bir de koltukların hani GTI'ye özel olması dışında içeride GTI hissi veren bir şey yok.
Koltuk deyince şeye ektim. Bu koltuğun hala böyle böyle eli çevirerek, yuvarlatılarak falan böyle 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 yapılıyor olmasını sevmedim değil, hiç sevmedim.
<laughs> Evet.
Yani artık yani hani yani artık yani.
Ha işte, işte, işte. Lastik gürültüsü fazla geliyor bu otomobilde. Bunu hiç sevmedim. Yani ben daha fazla güzel motor ya da egzoz sesi duymak isterim içeride. Ama maalesef çok fazla lastik sesi alıyor içeriye. Şimdi tabii düşük hızda gidiyoruz. Ama buralardan da duyabilirsin. Yani gaza basmayınca.
Evet.
Ki şu anda biz tabii şöyle göstereyim. Sport modunda olduğumuz için fazla ses geliyor. Bak Eko'yu alayım.
Mod.
Modlarını sevdim. Çünkü çok belirgin farklar var aralarında. Yani her otomobilde bunu beceremiyorlar. Öyle söyleyeyim. Burada çok iyi.
Bence direksiyon hassasiyetini de sevmişsin onu. Sen kullanırken hissediyorum böyle o
Sevdim, sevdim. Sevdim. Çünkü progresif dedikleri değişken dişli oranlı bir direksiyon sistemi var. Moda göre, işte hıza göre vesaireye göre farklı tepkiler veriyor. Daha hızlı tepki verebiliyor.
şeyi sevmişsindir.
Güzel.
Cam tavan o olmamasını sevmişsin.
Cam tavan yok. O kesinlikle güzel.
Ben
Ama oraya kamera koyuyoruz ya bize. Bunu da koyamıyorsun.
ortaya da koyacak bir şey yok bu arada.
Orada da yok. Orada yok.
O arada kol da yok yani.
Ama bu otomobilin suçu değil. Bence böyle olmalı zaten.
Ha.
Ama ben eko gitmeyeyim diyorum ya. Biraz artık sporta dönelim diyorum.
Ses olsun değil mi?
Yol tutuşunu sevdim. Performansını sevdim. Çok net.
En sevdiğim virajlardan biri biliyorsun bu.
Bilmem mi? İlla böyle sana doğru yatayım istiyorsun. Böyle başımı <laughs> omzuna yaslayayım istiyorsun değil mi?
Evet.
Sen de başka bir valla değişiksin yani.
Ama işte bak, elektrohidrolik diferansiyel kilidi artı XDS çok güzel yol tutturuyor bu otomobile. Çok güzel.
Yok yok, yol tutuşu, direksiyonu falan hani gayet başarılı yani.
Çok güzel. Yani şunu söyleyeyim, çok vahşi değil. Ama bu otomobilin en sevdiğim yanını söyleyeyim mi?
Söyle.
Her şartta sana konfor ya da yol tutuş sağlayabiliyor. Yani Eco'ya ya da konforta al. Günlük hayatında çok da rahatsız olmadan, hani bazı GTI'ler var ya, GTI son modellerin sonunda GTI diyemeyenler de var. Ama bu segmentte böyle zıplaya zıplaya gidersin her yere. Bir yerden sonra böbrek taşı düşürtür sana. Golf GTI öyle değil. Eco'ya ya da konforta al. Gayet hayatını, günlük hayatını konforlu bir şekilde idame ettirebilirsin 245 beygirle üstelik. Ama sporta alırsan az önce olduğu gibi oluyor işte. Çık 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 gidiyorsun. Bence güzel.
O zaman var mı? Sevdim sevmedim.
Bence yeter ya.
Bence yeterli.
Benim kanım ısındı bu otomobile yani şimdi sevmediğim yerleri aslında çok böyle kenar köşe yerler.
Ama sen petrol arkası bagajı olsun busu hiç oralara girmiyorum bile abi, GTI bu.
Hiç o topa girmiyorum.
Yani oraya bakmayacaksın. Buraya bakacaksın.
Ki oralarda da fena değil aslına bakarsan yani.
Tamam fena değildir ama hani onu zaten hani geniş testlerde vesairede zaten anladım.
Yeter, yeter. Abi, GTI sürücü içindir. Ben sürücü olarak Golf GTI'yi sevdim. Bu kadar net.
Net.
Bu kadar net.
O zaman sevdim sevmedim serisini sevdiyseniz like'lara mike'lara oralara bir yerlere basın.
Tabii tabii. Tabii.
Paylaşın, takip edin. Önümüzdeki haftalarda da yine sevdim sevmedim serisiyle sizlerle birlikte olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.